Tadına baksana nandini pişirdi. Teşekkür ederim Zoya. Son anda davet edilmene rağmen geldin. Ne demek? Beni davet ettiğiniz için minnettarım. Sadece bayram için toplandığınızı <laughs> duydum. Ama dahası varmış. <laughs> Teşekkürler. Teşekkür ederim. Gerçekten çok eğlenceliydi. Biliyorsun, Tanrı'dan bir şey içten ve hissederek istersen duan kabul olur. Her <laughs> Şükürler olsun. Olur. Uğur getirsin. Şükürler olsun. Hadi biz de katılalım töreni. Sen de gel olur tamam, mu? Tamam orada Hadi. olurum. Azoya senden bir şey isteyebilir miyim? Aa, bu kınanın telefonu. Burada aa, dünkü kutlamanın fotoğrafları var. Bunlara göz atıp sonra bana yollar mısın canım? Tabii tamam. ki olur. Hoşça kal. Görüşürüz. Devam et, devam et. İstediğin kadar dans et. Kocan ve en iyi arkadaşının tuhaflıkları ortaya çıktığında şoke olacaksın. Bu festivalde bazı otların da yardımıyla aşkın eşsiz dansını izledik. Merhaba Çakor. Molly bizim acilen konuşmamız gerek. Artık içimde tutamıyorum. Aa, evet dün benimle konuşmaya çalışıyordun. Neydi? Söyle bakalım. Molly Kunal'la Nandini'yi dün birlikte dua ederken gördüm ben. Kunal Nandini'nin eline dokundu. Nandini ona bakınca ikisi de Gülümsedi, birbirlerine hürmetlerini ilettiler. Bir çift nasılsa onlar da öyleydi. Molly, yakınlaşmalarının ne niyetli olduğunu bilemem. Ama bana öyle geldi. Çakor, biliyorum tatlım. Üçüncü bir şahıs için öyle görülebilir. Ama ben onun öyle olmadığını biliyorum. Aslında Nandini bize geldiğinde fazlasıyla desteğe ihtiyacı vardı. Hali hazırda Kunal da ona destek oluyor. Yani Nandini için bu çok kritik. Ayrıca uzun zamandır bizimle birlikte Nandini. Artık aileden biri oldu. Düşündüğün gibi değil canım. Aklına kötü şeyler getirme. Peki Molly. Sonuçta onu benden daha iyi tanıyorsun. <laughs> evet yanılmış olabilirim. Molly, sadece senin iyiliğini düşünüyorum. Bu yüzden seninle paylaşmak istedim. Lütfen söylediklerimi aldırma. Hayır tatlım, hiç sorun değil. Merak ettin ve bana haber verdin. Teşekkür ederim. Molly'nin kocasının telefonunda arkadaşının bir sürü fotoğrafı var ama neden? Acaba sevgili kocam benim güzel karıcığım şu anda ne yapıyorlardır? Ding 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 ha? Yoksa kendilerini bir odaya mı kapattılar? Molly, bu kadar körü körüne güvenmeyi bırak. Nandini'nin seni yerine geçmek istediğini anlayacaksın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.